Peki devam edelim. 3 haftalık kapanma öncesinde vatandaşların alışveriş telaşı da başladı. Kapanma öncesi çok sayıda kişi alışveriş için akın akın Ankara'daki Ulus'a geldi. O görüntüleri getirelim şimdi ekranlara.
Vatandaşlar 17 günlük kapanmadan önce alışveriş telaşına düştü.
17 günlük kapanma öncesinde vatandaşlar da Ankara'da bulunan Ulus Hali'ne akın etmiş durumda. Vatandaşlar kapanma öncesinde alışverişlerini yaparak dolaplarını dolduruyor.
Yasaklar başlıyor diye bugün alışverişe geldim. Daha çok salatalık malzemesi aldım. Kaç günlük aldım böyle ihtiyaç. Yani daha çok bozulabilir bunlar çünkü. Ona göre alışverişimizi yaptık.
Tam kapanma haberinin ardından Ankara'nın birçok noktasında yoğunluk oluştu.
Vaka sayılarının artmasından kaynaklı kapanıyoruz. Biraz da iyi oluyor ister istemez bu kapanma süreci çünkü vaka sayıları çok fazla arttı. Olabildiğince biz de bağışıklık sistemini güçlendirmeye yönelik alışveriş yapıyoruz ama stok gibi bir durumumuz söz konusu değil.
2 gündür bayağı yoğunluk var önceki günlere göre. Bugün daha yoğun, yarın daha yoğun olacak.
Vatandaşlar poşetleri doldurdu. Sebze, meyve ve balık tezgahlarına ilgi yoğundu.
Bu belanın başımızdan gitmesi için şartlı diye düşünüyorum. Markette olmayan şeyleri, mesela balık burada daha taze olduğu için onun için geldim esas. Gelmişken de bazı şeyler aldım, yeşillikler falan taze. Stok yapmaya gerek görmedim.
17-18 gün kapama var. Millet ihtiyacını tedarik ediyor ama bunlar tabii 2-3 günlük, öyle 17 gün dayanmaz.